Aman ne var canım, normal insan. Standart bir fizik. Pek bir numarası yok yani.
Ben sokakta görsem dönüp bakmam. Ama iyi çocuk ya ondan. Yoksa mühim olan iç güzelliği zaten.
Ben de zaten yalanın böbreğine vuruldum.
Öyle kolay değil canım. Geleceksin böyle bir aileye musallat olacaksın ha. Sonra işte gösterirler adama. Çakal. Karşında korkak tavşanlar yok senin, tamam mı? Aslanlar gibi barutçular var. Barutçular!
Ne oldu da fikriniz değişti?
Ben çok değiştim.
Değişti.
Ben o eski Yeşim değilim artık.
Değil.
Olgunlaştım.
Olgunlaştı.
Hay, düğünde neymiş? Gelinliğim yetişmese ne olur mu?
Abartma istersen Yeşim'cim. İnandırıcılığını yitiriyorsun.
Ulan Leyla. Bir adamın başına gelebilecek en güzel şeysin.
İnadına Aşk yeni bölümüyle Perşembe akşamı Fox'ta.